Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhallebili kadayıf yapacağız. Böyle kadayıfı çıtır çıtır, muhallebisi ise böyle yumuşacık, sütlü, güzel bir tarif olacak. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle kadayıfımız için tenceremize tereyağımızı aldık, erimesini sağladık. Sonrasında üzerine böyle bir paket gördüğünüz gibi hazır muhallebilik kadayıf kullanıyoruz. Hazır böyle kızarmış zaten. Ama biz yine tavada tereyağında kavuracağız. Birkaç dakika bu şekilde kavuruyoruz. Daha çıtır çıtır oluyor böylelikle. Sonrasında üzerine toz şekerini ekliyorum. Aynı şekilde kavuruyorum. Toz şekerin erimesini sağlıyoruz bu şekilde. Sonrasında böyle dövülmüş fındık ekliyorum. Fındık içi. Ben fındık e, sevdiğim için fındık kullandım. Siz istiyorsanız ceviz içi de kullanabilirsiniz. Ve ocaktan aldım. Şimdi bir taraftan da muhallebisini hazırlamakla devam ediyoruz. Bunun için tencereme bir litre sütün tamamını boşaltıyorum. Üzerine toz şekerimi ilave ediyorum. Nişasta, un ve bir de yumurta sarısı. Bir paketi vanilya kullanıyorum. Şimdi bu aşamada kesinlikle ocağın altını açmıyorsunuz. İlk önce bu şekilde e, karıştırıyoruz güzelce ki topaklanmasın. Sonrasında ocağın altını açacağız. Bakın böyle pürüzsüz bir kıvam oldu. Ve şimdi ocağın altını açtım. Koyulaşıncaya dek karıştırıyorum. Evet, muhallebim çok güzel bir kıvam aldı. Bakın istediğim gibi. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve yaklaşık on on beş dakika kadar soğumasını bekliyorum. Evet, muhallebim soğudu. Şimdi üzerine bir paket sıvı krema ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Karıştırdıkça zaten e, muhallebimiz kremayı çekiyor. Bakın çok da güzel bir kıvamı oldu. Şimdi önceden hazırladığımız kadayıfımız var. Bunu böyle bu şekilde küçük yuvarlak borcama ekliyorum. Yarısını ekliyorum. Kalan yarısını da üstüne kullanacağız.
Güzelce elimizle böyle bastırıyoruz. Sonra orta kısmına, yani üstüne hazırladığımız muhallebimizi ekliyoruz tamamını. Güzelce düzeltiyoruz. Her tarafa eşit bir şekilde yaymaya dikkat edelim. Bu verdiğim ölçü, e, küçük yuvarlak borcam için. Küçük dediğime, küçük dediğime de bakmayın. E, bir on iki parça falan çıktı yani. Güzelce üzerini düzelttikten sonra son olarak üzerine kalan öteki kadayıfını ekliyoruz. Bunu da aynı şekilde her tarafına gelecek şekilde gezdiriyorum. Ve şimdi güzelce elimle düzeltiyorum. Önce düzeltiyorum. Kenar kısımlarına da getiriyorum. Şimdi elimle aynı şekilde bastırıyorum. Ve birkaç saat dolapta bekletiyorum. Kadayıfım dolapta birkaç saat bekledi. Dolaptan aldım ve dilimliyorum. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz kadar, e, parçalara bölebilirsiniz. Size kalmış. İster küçük, ister büyük. Çok kısa sürede hazırlanan lezzetli ve güzel bir tatlı. Mutlaka tavsiye ediyorum. Böyle üstte çıtır çıtır, işte tereyağlı, fındıklı güzel bir kadayıf. İç kısmı ise kremalı, sütlü, çok güzel bir muhallebi. Ve ikisinin birlikte buluşması gerçekten şahane. Şimdi üzerine süs olarak ben Hindistan cevizi kullandım. Siz hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Ve işte tatlımız servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Ve bu tarifle mutlaka yapmalısınız. Şimdi bir kaşık yardımıyla da şöyle gösteriyorum dokusunu. Gerçekten şahane, çıtır çıtır, güzel bir fındıklı ve tereyağlı bir kadayıf. İçinde de kremalı, sütlü, çok güzel bir muhallebi. Pişman olmazsınız ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.